Neredesin sen ya? Dünden beri kaç kere aradım seni.
Demek sonunda karını merak edebildin ha?
Ya sen ne kadar rahatsın ya. Teksas mı burası? Birini vurdum, farkında değil misin?
O biri sevgilin. Değil mi? Sen de onun yanındasın değil mi?
Kimin yanında olacaktım? Kimin yanında olacaktım? Ya dünden beri ölüm kalım savaşı veriyor senin yüzünden.
Peki benim ne savaşı verdiğimi biliyor musun? Bütün gece neler yaşadım. Sabahı nasıl ettim biliyor musun? Kimse yoktu Yusuf. Kimse. Bir başımaydım. Sen yoktun yanımda. Nasıl canım yandı biliyor musun?
Sen neredesin ya?
Neden soruyorsun ki? Ha? Gelebilecek misin sanki? Onu bırakabilecek misin ki?
Bade, yorma beni. Neredesin?
Ben çoktan yoruldum Yusuf. Ben çoktan yoruldum. Bunu sürdürmeye çalışmaktan. Senin için seninle savaşmaktan çok yoruldum. O yüzden sen de boş ver gitsin beni.
Bade. Bade!
Bak, bak ben bu kadar acizim işte. Bu kadar acizim. Seni öyle çok seviyorum ki. Canım, gururum. Hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şeyin önemi yok. Ne yapsan, ne etsen kızamıyorum bile sana. Ne olur yapma bunu bana Yusuf. Ne olur yapma. Ne olur yalnız bırakma beni. Ne olur gel.
Tamam, neredesin söyle.
Ortahisar'daki evdeyim. Kale yolundaki.
Geliyorum şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.